Bu 300 metre işte. Son seri yapmıştık. Sonra çarşamba günü makinemizin iç kısmına koyacağız ve çalışır duruma gelecek. Makinemiz 8 inçlik bir makine başkanım. Bütün malzemeleri yapabileceğimiz ve Fanuc işletim sistemiyle beraber geldi. Makinemiz Kars'tan geldi. Yerli malı tamamen. Ürünü sadece daha büyük, çok daha büyük başkanım.
Bunun aslı daha büyük ama.
Bunun büyüklüğü göstereceğiz. Tabii sadece amaç şey değil, frezeler, dik frezeler veya yatay frezeler değil. Çocuklar bütün metalleri tanıyacaklar, onları da satacaklar. Hepsini bu şekilde görecekler başkanım. Terazi ve bütün eğitimlerimizi yapıyoruz. Ve güvenle çalışabilirsiniz mantığıyla var.
Ama mavi çizgiyi de pek fazla boşaltmadım yani. Onun içinde çalışıyor.
Tabii doğru başkanım. Doğru başkanım. Yine böyle gördüğünüz gibi bir sürü malzeme. Gördüğünüz gibi bunların her biri makineye takılıp bunlarla ürünler üretilecek. Yine kesme şeylerimiz hepsi burada mevcut. Şu anda bu bütün ürünlerin hepsini şu i'leri dahi öğretiyoruz çocuklara. Bunların hepsini şu anda yukarıda teorik olarak eğitimlerini alıyorlar. Önlüklerini, yakı kartlarını da takacaklar o şekilde. Önlükleriyle beraber girecekler. Gözlüklerini takacaklar. Her birinin kendi gözlüğü var.
Evet. Elinize sağlık. Ha, güzel.
Sanayi tipi makineler tamamen. Sanayi tipi makine.
Daha çok bu bölgede mi?
Bu böyle genel olarak baktık başkanım.
Genel.
Evet, genel olarak baktık. Düz dikiş makinesi. Reçme makinelerimiz. Başkanım. Ne istersek her şeyi makine bu. Buna veriyorsunuz, şekli verin. Ne isterseniz her şeyi size nakış halinde çıkartıyor. Türk bayrağı hepsini size bu yapabiliyor. İki tane halk eğitimden hocamız gelecek. Halk eğitim o konuda bize destek verdi. Mart ayına kadar iki tane. Yandaki masamızda sergi masamız olacak. Dikilen ürünlerin sergilenmesi olacak.
Evet.
Başkanım. O kadar ciddi.
Öğrenmeye hevesliler yani.
Başkanım bugün hiçbir firemiz yok.
İçinde oldu mu devam eder bu iş, yoksa